Hadi bakalım, let's go. CSGO günlüklerine hoş geldiniz. Öyle bir kanal mı var lan? Selam, ben LONEwolf59. CSGO yoldaş atıyoruz. Like et olmayı unutmayın. Şöyle bir pit smoke atayım hemen. Yanma lan. Tak tak. Hadi bakayım. Babamın telefonu çalıyor.
Efendim.
Güzel.
Efendim. Alacağım. Alayım mı?
Çok iyi. Ulan babamın sesi gelmiyordur umarım. Hadi bakalım.
Evdeyim. Nerede olacak?
Hemen başlıyoruz. İttirme lan beni. Hadi bakalım. Umarım çekişimli bir maç olur.
Şey.
Like et olmayı unutmayın chat.
Televizyon arıyor. Dur bakayım. Televizyona bakacağım dur.
Baba telefonu artık açar mısın?
Efendim.
Ha?
Efendim.
Arkadaşlar burada babama falan kızdım gibi düşünmeyin. Kapatması için söyledim. Ben zaten babama kızamam.
Ha, oldu.
Şöyle bir şey yaparsak. Yalnız oyunum kasıyor. Niye? Pingim 67.
Ya
Ya şerefsiz artık pikle hadi ya. Oyunum kasıyor abicim. Benim mi? Belt. Bir dakika dur. Belt. Aa dur. Şuraya kuracağım tam. Belt belt. Let's go. Let's go bro, nice. Çat. Öyle bir vuracağım var rakibe. Bu arada yalnız ilk vurduğum Glock'la vurduğum adam, yani bala vurdum bu arada yalnız. Bala vurdum, cidden bala vurdum. Ya bizimkisinden dolayı mı bilmiyorum, pingim var. Oğlum bu ne, cennete gittik ya. Ya şuraya bir smoke atsak çok iyi olur aslında. Bir düştü. Çok iyi. Hemen kuralım. Arkadaşım da iyi oynuyor ya. Güzel. 4700 4900 çok iyi. Paralar da durum iyi. Ama ben ne olur ne olmaz. Yani bir el daha eko çekeceğim. Öbür el bu elleyi vurursak. Bu elleyi vurursak bir dakika dur. Ya bırak ya orayı. Direkt geçelim.
Piti yaktım. Galiba pitte değiller. Orada da değiller. Bence bunların birisi home'da. Evde yani. Bu arada yeni mouse aldım arkadaşlar. Aim'imi birazcık daha düzelttim diye düşünüyorum. İyi yani. Balkoni, balkoni. Ses verdi balkoniden. P90 severiz. Atayım şöyle. Tak. Tak. Ezan okunuyor televizyonda. Aziz Allah. Aziz Allah. Aziz Allah ezan okunuyor. Konuşamadım. Şöyle bence biz şuraya smokelayalım kanka. Ay ananı kimsenin. Dur nerede? Soldan piklesem diyorum. Let's go. Nice shot. Mag 7 almış bir de. Max 7 almış şerefsiz. Güzel gidiyoruz. Ulan bu sefer de yani 9'a 0 yenmeyelim ya. Önceki maç biliyorsunuz ki yine 9-0 oldu. Şöyle. Şerefsiz. Hayırdır lan? Nerede? He tam şey bizimkisine bir şey oldu sandım. Library, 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 library'da. İşte bu kadar. Let's go. Bugün günümdeyim ya. Genellikle vurdum oluyor. V modelımda da çok böyle minim milimlik bir değişme yaptım. Belki fark etmişsinizdir. Az siktir atamadım oldu. I'm sorry, smoke. Helal lan bizimki smoke'ta vurdu. Yanlışlıkla şey yaptım ya burada. Ben ne yapayım?
Oh siktir, orada mıydı lan? I'm sorry bro. Neyse iyi bir elde verelim ya, o kadar değil. Ya bak avuk almış ya bir de bak şerefsiz. Ben göstereceğim onu. Bir dakika, ben onu göstereceğim. Bu arada üstümde peluş tarzı bir şey var. Canım anam verdi. Allah'ım tek kaldım. Ananı sikeyim. O siktir şansı bak. <laughs> I'm sorry Flash bro. Ha siktir oğlum, bala göt lan. Vallahi bala. <laughs> Siktir ya. Videonun başlığını galiba şimdilik buldum. Kafa sallayalım biz de. Salla kafayı. Ben kendim bir tane smoke bulmuştum ya. O ne smoke'ydu? Şuradan mı atıyorduk? Hay amına. Yok o değilmiş beyler. Çok iyi. Oraya gitti. Ananın. Shift. Çok iyi bir. Ya e-sporcu muyuz neyiz? Bak yani bak cidden CSGO Prime alsam tek keleşe kadar çıkarım. Birazcık fazla mı söyledik lan? Neyse Nova 4 diyelim yani hadi. Ama işte CSGO Prime alem yüzünden alamıyorum. Entrance. Hop ulan ping girmesin ya. Bak ping giriyor, ping giriyor. Anasını balkoni. Bir öldü. İşte nice, nice. Aa son el değilmiş lan, yalan söylemişim. Son el değilmiş. Bıçak çaktım sondaki adama. Hadi bakalım chat. Ulan parmağımı göründü herhalde orada, neyse. Onu oraya atayım. Yanılsınlar abi. Ev gelecek bunlar. Bir dakika, oyunum kasıyor. Anasını kim oyunum kasıyor. Oyunum kasıyor, bir dakika. Başı çok güzel başlayan bir maç ama sonu kötü biten bir maç benim için.
Let's go. Let's go, nice. Evet beyler, şu an bitişi lobide yapacağım. Şöyle ana menüye çıkalım. Bence çok güzel oynadık. Maç istatistiklerini orada kısa bir görüntüde gördünüz. Arkadaşlar çok güzel bir maç oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kendi CF antrenman CFG'mi göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lone Wolf 59 kalın. Bay bay. Bir dakika, şu F8'den kapatalım. Bay bay.